Herkese merhaba. Senzglish'in 3. dersinden tekrardan beraberiz. Bugün İngilizce renkleri öğreniyor olacağız. Renkler colours diyor okunuyor ve hemen hızlıca başlayalım bakalım. Temel renkleri öğreniyor olacağız. Örneklerde henüz bilmediğiniz kelimelerle örnekler vereceğim. Fakat çok rahatlıkla anlayabileceksiniz arkadaşlar. İngilizce renklerimiz, en temel renklerimiz bu şekilde. Black, white, gray, brown, red, blue, yellow, green, orange, purple and pink. And pink dedim ama and V demekti. O biraz sürçülisan oldu hani anlatırken. Pink, pembe. Ve görmüş olduğunuz üzere renklerle kelimeleri eşleştirebilirsiniz. Bunlar da okunuşları: black, white, gray, brown, red, blue, yellow, green, orange, purple, pink. Bu renkleri ezberlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bunlara ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar işinize yarayacak. İlerleyelim. Örneklerimize bakalım. Red, a red apple. Kırmızı bir elma. A yellow banana. Sarı bir muz. A blue car. Mavi bir araba. A green frog. Yeşil bir kurbağa. Görmüş olduğun üzere bu renkleri kendi kafanda kodlayabilirsin. A black seed, a white bird, a pink glasses, a purple flower. Bunların hepsi renkleri güzel bir şekilde hatırlayabileceğin örnekler. An orange carrot, a gray car, gray car değil bu bu arada. A gray t-shirt. <laughs> Burada bir yanlışlık olmuş. A brown bag, kahverengi bir çanta. Bu örnekleri kaydedip, yani durdurup durdurup tekrar ederek kolay bir şekilde ezberleyebilirsin. Güzel bir tekrar yapalım. İngilizce renklerin ilk harflerini buraya yazdım. Videoyu durdur ve sonuçları yorum kısmına yaz bakalım. Yaptığını varsayarak ilerliyorum. Red, blue, black, purple, white, orange, pink, green, brown, yellow and gray. Bunlar bizlerin sık sık kullandığımız en temel renkler. Bunları bol bol tekrar etmeni şiddetle tavsiye ediyorum ve ezberlemeni tavsiye ediyorum. Ne kadar ezberlersen o kadar işine yarayacak. İkinci tekrarımız. Durdur, tekrardan yap ve yorum kısmına kaç tanesinin doğru bildiğini yaz bakalım.
Yazdığını varsayarak devam ediyoruz. Sonuçlarımız bu şekilde. Gündelik hayatta karşılaşmış olduğunuz nesnelerin renklerini kendi içinizden söyleyebilirsiniz. Ne kadar sık tekrar edersen o kadar daha iyi öğreneceksin. Tüm temel renkleri ekleyerek hazırlamış olduğum tabloyu Shopier üstünden ister PDF istersen de baskı halinde satın alabilirsin. Böylece bir köşeye asarak sürekli görerek daha akılda kalır duruma getirebilirsin. Üçüncü dersimiz bu kadardı. Diğer derslerde hep beraber devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere.